Yani işte Rockefeller, Rothschild. Önce şunu sorayım. Rockefeller etkili bir aile midir? Yani ço tabii, şey çok şey hala Hala öyle midir? E, e tabii. Yani bunlar kurumsallaşmış artık yani. E, büyük kurumlar bunlar. Yani bir tane değil. Yani. Ben şimdi gelmeden önce bu şey toplu şey sizinle sohbetimize bu en zengin 100 adama işte o Fortune listesine bakayım. Rockefeller'dan bir kişiyi göremedim. E, artık çünkü bakın servetler dağıtılmış vaziyette. Bir tane Rockefeller yok. yok şu anda. Elbette. Şu anda 100 kişi var ortada. Hani bir kişinin de 1 milyar dolar olur, 2 milyar. Öyle bir evet. roşitlerden Hiç belki... Hepsi silinmiştir onları. Melonlar var mesela evet. çok. Ben neye var. hakim hocam? da geliyor. Rockefeller, Rockefeller. Bunlar neyi yönetiyorlar? Kurumlara hani? hakimler bunlar. CFR mesela. Dış ilişkiler e? konseyi. Değil mi? Yani onun kurucusu Rockefeller'lar. peki zaten. hocam o zaman Obama, Clinton, Bush bunlar ne işe Bakın, yarıyor? Şimdi esas meseleye geliyoruz. Yani dedik ki ekonomik falan ilgilendirmiyor. Hı. Peki Illuminati'nin amacı cumhuriyetçilikti. Bunların amacı ne? Bakıyorsunuz yeni tip insan yaratmak. Çok büyük bir iddia. Ne demek hocam yeni tip insan yaratmak? Yani yeni tip insan şu. Onun hayatına bizim koyduğumuz prensipler tarafından yön verilmesi. O kendisini nasıl düşünürse düşünsün. Başarılı da oluyorlar mı? Olmaz mı? Bakın benim şu kıyafetimi bundan yüz sene önce şu kıyafetimi hı hı. bir Müslüman Türkiye giydirebilir miydiniz? İmkansız. Şu saç tıraşımı sakalım da yok. <laughs> Geçelim. Takvimim yok. Evet. Değil mi? Yok. Peki bu